Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Eğer dünyanın veya vücudun mülkiyeti, zılliyeti sende ise, taahhüt, tahaffuz, korku külfetleriyle nimetlerden lezzet alamazsın, daima rahatsız olursun. Çünkü noksanlıkları tedarik, mevcutları telef olmaktan muhafaza ile daima evham, korkular, meşakkatlere mahal olursun. Halbuki o nimetler Mün'im-i Kerîm'in taahhüdü altındadır. Senin işin onun sofra-i ihsanından yiyip içmekle şükretmektir. Şükürde bir zahmet yoktur. Bilakis nimetin lezzetini artırır. Çünkü şükür nimette inamı görmek demektir. İnamı görmek nimetin zevalinden hasıl olan elemi def eder. Zira nimet zail olduğundan münim-i hakiki onun yerini boş bırakmaz. Misliyle doldurur ve teceddüdünden lezzet alırsın. Evet, ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin olan ayet-i kerime hamdin aynı lezzet olduğuna delalet eder. Çünkü hamd in'am şeceresini nimet semeresinde gösterir. Ve bu vesileyle zevali nimetin tasavvurundan hasıl olan elem zahir olur. Çünkü şecerede çok semere vardır. Biri giderse ötekisi yerine gelir. Demek hamd aynı lezzettir.
Korku külfetleriyle nimetlerden lezzet alamazsın, daima rahatsız olursun cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Ay maşallah benim yiğidime. Gece uyuyamazsın. Ya kalbim durursa? Uyanıkken kalp durmuyor mu? Kalbi durduran uyanıkken de durdurur. Sen kalbine zarar verecek şeylerden sakındın mı? Bitti. Her türlü korkudan kurtulmanın tek yolu mülkü sahibine teslim et. Ona bırak, cefasını değil sefasını çek öğüdüne aynen uymaktan geçiyor. Sen daha kalbe karışma, gerisine karışma. Tevekkül bu işte. O zaman insan rahat eder. Üstad Hazretleri diyor, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. İki dünya saadeti tevekkülle, Cenab-ı Hakk'ı vekil etmekle, sebeplere riayet edip gerisine karışmamakla iki dünya saadeti vardır yiğitlerim. Burada Üstad Hazretleri tevekkülün zıddını anlatıyor. Tabi dünyanın zilliyeti yani mülkü bizim değil. Üstad Hazretleri diyor ki 40 yıllık ömrümde, 30 sene tahsilimde 4 kelimeyle 4 kelam öğrendim.
Biri inni lestü maliki, ben nefsime malik değilim, kendime malik değilim. Eğer dünyanın veya vücudun mülkiyeti, zilliyeti bende ise o zaman bunu korumak da bana düşer. Tabi benim ise korumak bana düşer. Şu mağaza benim dedim mi ne yapıyorsun? Kepenkler çekiyorsun, kilit vuruyorsun, kasaya sahip çıkıyorsun. Şimdi bu vücut bizim dedik mi o zaman sahip çıkalım. Nasıl sahip çıkacaksın ki? Bakıyorsun hapşırıyor. Ne oldu? Grip olmuşum. Olmayaydın. Karnım ağrıyor. Karnın senin niye ağrıyor? De bakalım ağırmasın. Ha, başım ağrıyor. Kendi başın de ağırmasın. Başına söz geçiyor mu? Geçmiyor. Demek bu iş senin değil. Senin olsa ihtiyarlanmazsın, ölmezsin. Niye ihtiyarlıyoruz? Demek vücut bizim değil. Bizim olmadığına göre sebeplere riayet ederiz tedbir için. Gerisine karışmayız. Allah'ın mülkü, ben ne karışırım? Hastalık verir, musibet verir. O benim işim değil. Ben tedbir alırım, böyle rahat ederiz yiğitlerim. Onu korumak için korku, tahaffuz, tedbir almaktan başa çıkamayız.
Senin için onun sofra-i ihsanında yiyip içmekle şükretmektir cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Sofra ne güzel. Üstad ağaçlara tablacı diyor, tablacı. Tabla, tablacı. Tablanın içinde ne çıkıyor? Kahve çıkıyor. Var mı böyle bir şey insanlar içerisinde? Adam önüne bir tabla getirdi, tablanın içinden kahve çıktı. Var mı böyle bir şey? Allah'ın bütün eserleri böyle. Ağaç içinden meyve çıkıyor, toprak içinden hububat çıkıyor, anne içinden bebek çıkıyor. Belli ki kimse içine sahip değil. İçleri de yaratan Allah, dışları da yaratan Allah Celle Celaluhu. Denizin içinden balık çıkıyor. Bütün içler de Allah'ın tasarrufunda, bütün dışlar da Allah'ın tasarrufunda. O zaman rahat edersin diyor. Nimetten lezzet alabilirsin o zaman. Acaba bu gitti ama bir daha gelir mi? Evet gelir. Ağaç baki çünkü. Madem ağacı baki, nimet gitse de yine yerine gelen var.
Çünkü şükür nimette inamı görmek demektir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnam nimetin verilmesi yiğidim. İhsan ve ikram edilmesi demektir. Bir meyvenin özelliklerini inceleyen insan ondaki bu faydaların bir ihsan olduğunu, bunun ise ağaca verilemeyeceğini düşündüğünde nimetten inama geçmiş olur. Ve bu ikramın ise ancak Mün'im isminin tecellisiyle olduğunu bilir. Yani meyve ağacı ne insanı tanır ne de onun görme, tad alma ve koku alma duygularını. O halde o meyveye göze hoş gelecek renklerin, dilin zevk alacağı bir tadın, Burna hoş gelecek güzel kokunun takılması ancak Allah'ın bir ihsanı ve ikramıdır. İn'am şeceresinin nimet semeresinde gösterilmesi bize Üstad Hazretlerinin esma ve sıfat-ı ilahiyenin bir şecere-i tuba-i nur olduğu yönündeki irfan derslerini hatırlatır. İlahi isimlerin tamamı nurani bir ağaç olarak düşünüldüğü gibi her bir isim de ve fiil de yine bir şecere-i tuba-i nur olarak düşünülebilir. Burada in'am fiilinin bir ağaç olduğu, bütün nimetlerin o ağaca takılı oldukları ders veriliyor. Bir alimin ilmi de manevi bir ağaçtır. Yazdığı bütün kitaplar ise o ağacın meyveleridir. Bir mimarın mimarlık sanatı da bir ağaç gibidir. Yaptığı bütün eserler ise o ağacın meyveleridir. Nimetten inama geçilmedi mi münim bulunmuyor. Nimetten inama geçmek. İnam nedir? İnam nimetin verilmesidir. Bu bana nimettir dediniz mi o zaman o meyve ağacını, o meyveyi ağaca veremezsin. Çünkü ağaç beni tanımaz. Ağaç bana merhamet etmez. Ne dilimi bilir ki ona göre tat koysun. Ne vücudumu bilir ki ona göre vitamin koysun, kalori koysun. Ne burnumu bilir ki ona göre koku koysun. Ne gözümü bilir ki ona göre renk koysun. Ağaç beni tanımaz dedim mi o zaman inama geçersin. İnama geçtin mi münimi bulursun.
Hamd in'am şeceresini nimet semeresinde gösterir cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Allah'ın inamını, ikramını bir ağaca teşbih etti. Bütün nimetler de onun meyveleri oldu. Bu sefer az farklı oldu. Sinan'ın mimarlık sanatı var ya, o bir ağaç oluyor. Yaptığı bütün eserler onun meyveleri oluyor. Onun sanatkarlığı, mimarlık oldu sanat. Eserler oldu meyve. Burada da öyle bir şey oldu. Hamd kulun Allah'ın verdiği nimete karşı teşekkür etmesidir. İn'am ise Allah'ın insana ikram ettiği ve arkası kesilmeyen nimet silsilesidir. Yani Allah'ın insana ikram ettiği ve edeceği nimetleri sonsuz bir ağaç gibi düşünürsek bu nimetlerin ardı arkası kesilmeyecek demektir. Ezelden ebede kadar şükür Allah'adır İfadesi bu sonsuz nimet ağacının idrak edilmesiyledir. Yoksa bir ikramdan sonra nimetin arkası kesilse insanın Allah'a sonsuz denk şükretmesi mümkün olmaz derim. İnsanı ettiği ve edeceği şükürler verilmiş ve verilecek nimetlerin bir ismi, bir işaret, bir sembolü gibidir. Öyleyse hamd aynı nimettir sözü bil kuvve ve bil niyet şimdiden teşekkür ediyor demektir. Cenab-ı Hakk'ın inamı, ihsanı, lütfu, keremi bir ağaç oldu, manevi bir ağaç.
Bütün nimetler o ağacın meyveleri oldu. Semere meyve demektir yiğitlerim. Bu vesileyle zeval nimetin tasavvurundan hasıl olan elem zail olur. Nimet gitti mi inam şeceresi baki. Nimet verme, ikram etme Cenab-ı Hakk'ın, ihsan etme ağacı baki. Nimet gitse de yerine gelen var. Çünkü şecerede çok semere vardır. Biri gitse ötekisi yerine gelir. Demek hamd aynı lezzettir. Evet, hamdin sırrı nimet meyvesinde inam ağacını görmektir. O zaman hamdin kendisinden lezzet alınır. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.